Arkadaşlar güzel arkadaşlar. Yeni gelen karakter Edgar. Edgar'ı inceleyeceğiz ve Edgar'ın kazanma kaybetme animasyonu yapacağız. Galiba bende tek bug var. Oyuna girdik mi yirmi saat bekliyor. Oyuna girmiyor. Güncelleme diyorum. Play Store'a giriyorum. Yine yok. Neyse sonra düzeltirim. Oyuna tabi bug'ları var. Bitmeyen bir bug var.
Ki bir, bir bug olmasın be.
Getiriyorum bari düzgün getir oyunu ya.
I could do this if I wanted to.
Bug'lardan birisi. Kesin.
This is so lame.
X işareti var. Yüzük var. Bir de ölme işareti var. Bir de kulakları da çok değişik. Bir de Bibi'ye benziyor. Şimdi hemen girelim. Hmm, neredeydi?
Arkadaşlar bu arada biz mobilden kullanırken video kaydı çok kötü.
Aynen mobilden çok kötü. Hiç yüklemeyin.
Ama görüntü kullanmak için
I could do this if I wanted to.
Burası aldım ya. Sen onlar kaç.
Leon'u çok atılıyor.
Öldürecekti lan beni.
Kanka bu kız da olabilir. Çünkü ojesi var.
Whatever.
Güzel karakter. Çok beğeniyorum ya.
Ben bunu bin kupa yaparım.
Yaparız, oyuna girmiyor.
Leave me alone.
Bunu nereden görüyor lan benim yerime? Dur bekle bot, bekle.
Ben hemen iki seviye yaptım.
Great, now everyone hates me.
Oyun bu arada manyak kasıyor. Lan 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 lan! Lan hayır ya. Bir de kaybetme animasyon. Kazanma animasyonu görmedik ki. Hem Jackie'sini attı, Bolt'sunu attı. Canım
Üç
This is so lame.
yoktu.
tane Edgar aynı maça girdik abi. Üç tane Edgar aynı maçta.
Get away from me.
O şeyi toplamam lazım birinci olmak için. Oy. Daha diğer YouTuber'lar da kasmamış galiba Allah sonra.
Look at me.
Arkadaş.
Bekle kanka, bekle kanka, bekle kanka.
Önceki sene Rico vardı kostümleri.
He ya, her sene Rico veriyorduk.
on üçüncü gün Brock kostüm arkadaşlar. Özel kostüm.
Lol.
Kandırın adam beni ya.
I low-key want to win this game.
El Primo'yu tokatladım.
Bu adamlar nerede? Hı, bir tanesini gördüm. Dur orada. Ha.
Leave me alone.
Geldim. Ultiyi vurdum. Aldım. Diğerlerini bekliyoruz. Şurada olabilir mi? Değilmiş.
Don't look at me.
Ha, gördüm.
Kandırıyor lan.
Şu.
Hesaplaşma deneyeceğim şimdi.
Birim animasyon çok güzel.
Hesaplaşmada da oldu.
Kanka benim telefonda bir şey var. Vallahi sıkıntı çok büyük. Bir de kaybetmeye deneyeceğiz.
El Primo'yu tokatladım.
Ona videoyu bitiririz.
YOLO, woo. Leave me alone.
El Primo'yu aldım.
Öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür beni.
Way.
Çıkış yap. Aa, böyle oluyormuş.
Atlasın olur.
Bug'a girdi oyun. Ag çok kötü. Ve videomuzu bitirelim. Arkadaşlar bu kadardı. Kanalıma katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.